Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ikinci modül programına hoş geldiniz öncelikle. İsminizi alabilir miyim?
Hoş buldum, hoş buldum. Nilgün.
Nereden geliyorsunuz?
Ankara.
Bu eğitimde size Belgin Hanım ve e, ikinci modül öğrencileri tarafından şifa çalışması yapıldı. Gelmeden önce hisleriniz neydi? E, o an neler yaşadınız ve şu an nasılsınız?
Gelmeden önce hislerim şöyle bir şey. Böyle bir enerji çalışmasını gördüğümde inan, inan, inandım yani ve şifalanmak için gerçekten bir umutla geldim. Ona inandığım için de şu anda çok mutluyum. Yani güzeldi ve yaşadıklarım gerçekten tarifi yok.
Hı hı.
Yani tarif edilemiyor. Rahatlık, huzur ve nasıl söyleyeyim size, üzerimden yük kalkmış gibi hissediyorum.
Hı hı. Şifa çalışması esnasında neler hissettiniz?
İlk önce kendimi e, yani ağlama moduna geldim. E, yani ağlama modundan önce böyle bir denge sorunu yaşadım sanki gözlerim kapalıyken.
Hı hı.
Yani sallandığımı hissediyordum. Söylenenleri duyuyorum aslında ama hani cevap da veremiyorsunuz. Ben zannediyordum ki gözü kapam, hani gözünüzü kapat dediklerinde kendi birden açacağım. Ama öyle olmadığını gördüm.
Hı hı.
Ee, ondan sonra işte e, şifa devam ettikçe ağlayamadım. Daha sonra e, tıkalı olan yerler bahsedildiğinde, gelindiğinde tabii ki ondan sonra aa, evet duygular dışarı çıktı.
Duydum.
Ee, sonra da şifalanma konusunda gereken her şeyin yapıldığını düşünüyorum.
Hı hı. Ee, çalışma esnasında tümörünüz e, yakıldı.
Hı hı.
Orada o an sizin hissettiğiniz nedir?
Ee, şöyle oldu. Ee, çok hafif sızlama, tabii ameliyat olduğum için ilk onu söyleyeyim size.
Hı hı.
Hani tümörün tıkları sırada sırt omurga kemiklerime bir bıçak saplandığını, bir acı hissettim. Ameliyat acısında, yani sonraki acı gibiydi.
Hı hı.
Onu hissettim. Yani o sırada sanki ameliyat olduğumu hissettim.
Manevi ameliyat oldunuz.
Evet, yani öyleydi ve e, gerçekten de sonra, daha sonra söyleyeyim, boğazım tıkandı. İşte orada hoca sordukça işte enerji etrafa soruyor. Ben duyuyorum. Ee, hani neresi kapalı, neresi kapalı diye böyle. Biri diyorum keşke boğazı dese, boğazı dese diyorum ve en son biri dedi ve ondan sonra çalışınca açıldı.
Hı hı.
Yani o tıkanıklığım da gitti. Ee, öyle yani çok huzurluyum şu anda.
Peki diğer kanser hastaları, işte vücudunda tümör, ur bulunan kişiler, kişilere ne demek istersiniz?
Şöyle söylüyorum, ben çok rahatladım. Yani gerçekten o kadar rahatladım ki e, tavsiye ediyorum. Niye ediyorum? Her şey Yüce Yaradan'ımın başlangıcıyla, ona inanmakla, enerjiyle.
Hı hı.
E, zaten burada gelince kendileri çok net bir şekilde görecekler. Yani nasıl şifalandıklarını Ben anlatsam da o yani burada anlamaları imkansız.
Hı hı.
Yaşamadan anlayamazlar.
Hı hı.
Görecekler, tanıyacaklar ve çok mutlu olacaklar, mutlu ayrılacaklar.
Şu an iyisiniz.
Çok iyiyim, çok huzurluyum. Yani gerçekten inansınlar. Ben inandım <laughs> ve çok mutluyum.